Arkadaşlar, bu sefer size birinci diğer videomdan başkasını göstereceğim. Bu sefer rampa değil. Bu seferki uçak alma için bir yol göstereceğim size. Like atmayı unutmayın. Tam tamına bu seferlik maalesef 6 like oldu. Bu sefer sizden tam tamına 20 like yeter. Hadi 20. Bu sefer 20 olsa yeter bize. Tamam. Ve başla.
Dur.
Neredeki? Ay 7. Tamam 7. 3 yıldız bile oldu hadi. Abi.
Bakın 3 yıldız. Sol tarafta yukarıda.
Abi.
Hadi hadi hadi.
3, 2, 1, fight. Let's go. Arkadaşlar, tanıyorsunuz ki bunu bir tane arkadaşımız Türk Pro yapmıştır.
Önce bir arkadaşlar eve götüreceğim bu uçağı. Evde bir tane bile uçak yok da. Hadi bakayım.
Kapatıyorum. Kapatayım. Kapattım bile. Berat yere düşer gibi ol, dönerek yere düşer gibi ol. Sonra kalk yukarıya. Hadi. Dönerek yere düş. Hem patlama. Hadi dön. Dön. Ele yok. Ha? Haç dele yere. Yere yere.
Şuraya koyacağım arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Üf. Arkadaşlar.
Dur daha değil.
Öldük. Maalesef öldük. Ama yine de like atmanız çok önemlidir. Like atan herkese kalp atan ben olurum. Destekte kalın, abone olun, like atın.
20.
Tam tamına 20 like yeter. Öyle 10.000, 5.000, 6.000 değil. Ben size sadece 20 like verisi 50 olsa tamam.
Tamam hadi kapattım.
Ve